Ya abi öncelikle tekrardan buraya geri geldiğim için çok mutluyum. Daha önce şampiyonluk yaşadığım yerde şu an zorlu bir süreçteyiz. E, bu sefer kurtaracağız Allah'ın izniyle. Takım çok genç abi. Mücadeleci bir takım. Ama siz de bildiğiniz gibi diğer taraflar e, sıkıntılı maçlar yaşayacağız. Ondan dolayı takımın biraz da e, nasıl diyeyim size, bizim zamanımızda da aynı şekilde aynı zamanda satılmıştı kulüp. Şu anda öyle bir durum var. Bir kana ihtiyacı var abi. Bu kulüp çünkü yaşamasını çok isteriz. Bu, bu ligde kalmasını çok isteriz. Daha yukarılara çıkmasını çok isteriz. Onun için mücadele vereceğiz. E, takıma da güveniyoruz abi. E, karşımızda zorlu e, rakipler olacak. Zorlu bir maça gideceğiz bu hafta. Ona göre hazırlanıyoruz. E, biraz mentalde biraz sıkıntılar var ama onu da atlatacağız inşallah Allah'ın izniyle abi. Ben kariyerimle ilgili abi e, biliyorsunuz daha önce çok şampiyonluklar yaşadım. Hep e, kafaya oynayan takımlarda oynadım. İlk defa böyle bir e, zorlu süreçte buraya geldim. Burası benim için çok farklı bir kulüp olduğu için ve benim buraya onların bana ihtiyacı olduğunu düşündüğüm için ben buraya geldim. Ondan dolayı abi tekrardan ikinci lige döndüğüm için de mutluyum. İyi bir sezon geçirirsem bu ligde kalacağımı da biliyorum. Kendime güveniyorum, takıma güveniyorum. İnşallah güzel olacak sonu abi. Ya abi herkes için bence burası bir, nasıl söyleyeyim size, ne denir buna? Büyük bir hedef doğrultusunda genç oyuncular için tam olunması gereken yerdeler. Neden? E, çünkü bir baskı yok, bir stres yok. Tam çıkış yapılması gereken bir takımda bulunuyorlar. Hocalar inanılmaz iyi yaklaşıyorlar futbolculara. Bence hepsinin aralarında üç dört tane oyuncunun çıkış yapacağını da buradan daha farklı yerlere gideceğini de düşünüyorum ben.